Çocukları Ayasofya'ya götürdüler. 7000 tane genç çocuk, 7000. Pırıl pırıl ortaokul çağında 7000 çocuğu Ayasofya Camisi'ne götürdüler. TÜGVA yaptı. Tekbir getirmişler camide. Bak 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 bak. Gazetelerde manşet. O solcu, laik gazetelerde manşet. Çocukları Ayasofya'ya götürdüler. Sanki pavyona götürdüler. Pavyona götürseler rahatsız olmazlar ha. Çocukları meyhaneye, pavyona götürseler hiç rahatsız olmazlar. Çocuklar camide tekbir getirdi. Ne yapacaktı? Tekbir getirmek camide mi suç? Evet. Dedelerinizin döneminde suçtu, doğru. Allahu Ekber demek yasaktı. Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı uludur diyor ya. Geçti o günler ya. Çocuklar camide ne yapacak? Vals mı yapacak? Dans mı yapacak? Tekbir getirecek tabii ya. Değil sadece camide, sokaklarda bile tekbir getireceğiz. Ki getiriyoruz da. Sokaklarda bile. Herifler dinle alakalı, İslam'la alakalı her şeyden rahatsızlar. Bu şimdi anlattığım siyaset mi benim? Onlar öyle diyor da siyasete karışıyor. Hayır. Sizin politikacı kimliği altında İslam'a saldıran melunlara cevap veriyorum ben. Siyasetse siyasetteyim. Bana ne? Allah'ın ne dediğine bakıyorum ben. Camideki çocuktan niye rahatsız oluyorsun sen ya? Oluyorlar tabii. Çünkü geleceğe dair umutlarını kaybediyorlar. LGBT'ye adam toplayamayacaklar. Fuhşiyata adam toplayamayacaklar. Camiye gelen çocuk gider mi fuhşiyata? Dertleri ne biliyor musunuz? Aslında bunların dertleri şu bu falan değil. Ulan bu dindarlar ne zaman bizimle aynı haklara sahip oldular? Asıl dertleri bu. Her zaman İslam'la Müslümanlarla alay ettiler. Peki şimdi niye çok ses çıkıyor? Çünkü dedim ya, Müslümanlar artık 50-60 sene öncenin ezik, pısırık, korkak Müslümanı değil. Ses çıkardığımız için ses çıkıyor. Bunlar hep aynıydı. İslam'a saldırırlardı, Müslümanlara saldırırlardı. Güçleri zayıfladıkça saldırıları küçüldü. Eskiden güçleri çoktu, camileri ahıra çevirdiler. Eskiden güçleri çoktu, ezanı yasakladılar. Eskiden güçleri çoktu, hocaları astılar. Eskiden güçleri çoktu, Kur'an okumayı yasaklattılar. Kur'anları ahırlarda okudu bu hocalarımız. Ben tanıdım. Allah hepsine gani rahmet eylesin. Ben öyle hocalar tanıdım. Evladım dedi, biz ahırlarda eşeğin semerine saklıyorduk Kur'an'ı dedi. Jandarma elimizden almasın diye. Eşeğin semeriyle eşek arasına. O zaman güçleri çoktu, bunları yaptılar. Güçleri azaldı.
Her hocayı savcılığa götürüp hapse attılar. İşkence ettiler, zehirlediler. En çok İslam savunucusu ben İsa'yım diye dolaşıyor şimdi. Durduk yere olmadı o adam. Bunun gibi size yüzlerce vaka sayarım. O meşhur olanı. Meşhur olmayanları da tanıyorum ben. Şimdi güçleri azaldı. Hiçbirini yapamıyorlar. Sadece küfredebiliyorlar. Bir gün gelecek. Onlar o günün geldiğini çok iyi biliyor. Sizden iyi biliyor da son çırpınışlarını yapıyorlar. Bir gün gelecek. Müslümanlara, Allah ve peygambere tek kelime hakaret dahi edemeyecekler. Az kaldı o günlere Allah'ın izniyle. Müslümanlar yeter ki Kur'an'a sarılsın. Şuurunuzu toparlayın. Müslüman ve İslam şuurunuzu toparlayın. Güçlü olduğunuzu bilin. Eğer hakiki Müslümansak galip gelecek biziz, ayet var. Bitti. Bitti. Bu kadar basit. Çocuklarınızı koruyun ha. Allah razı olsun. Kim çocuklarını camide böyle binlerce istihdam ediyorsa Allah hepsine yardımcı olsun.